Nazım Hikmet'ten Tahirle Zühre meselesi. Tahir olmak ayıp değil. Zühre olmak da hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahirle Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak ayıp değil. Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu düzgün, ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan, ama o senden ayrılacaktır. Yani elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da hatta sevda yüzünden ölmek de değil, sevda yüzünden ölmek de.